Kolum kanadım kırılmazdı böyle. Böyle acı çekmezdim ben, böyle yaralanmazdım. Dokunmayın. Bana ne zaman dokunsanız benim canımı yaktınız, bana dokunmayın. Adını bir daha anmayacağıma. Nasuh tövbesi olsun.
Ayrılmak yok. Artık bu eli bırakmayacağım. Son nefesime kadar tutacağım.
Gece uyanırdım. Bakardım sen yoksun. Şimdi bile bazen uyanıyorum. Bakıyorum ama yine yoksun.
Sokakta da yaptı.
Bana bir daha ne olur bizden bahsetme. Ne sen orada yaşıyorsun ne de ben. Orası öyle kaldı. Sonra ben yaşadım, devam ettim. Sen yaşadın, devam ettin. Devam ettik. Biz şimdi seninle neyiz biliyor musun bak? Biz şimdi seninle yeni tanışan iki insanız. O kadar.
Önemli olan çok yaşamak mı?
Hey, önemli olan bir şeyler uğruna yaşamak.
Ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı.
Önce yaralarınla ilgilenelim.
Hangisiydi?
Ben bir de neyi anladım biliyor musun? Ben seni sevdiğim kadar bir duvarı sevseydim şimdiye çiçek açardı. Sen bir yaprak bile vermedin.
Bir kere görme hakkın olsaydı.
Bazı şeylerin fiyatı yok. Benim hayallerimin bir bedeli var ama fiyatı yok Cemre. Paran sende kalsın kızım. Ne olur paran sende kalsın. Sen şimdiye kadar sevmeyi bilmiyormuşsun. Ben de şimdiye kadar sevilmeyi bilmiyormuşum.
Zor olan gönüllere girmek zaten.
Gönüllere girmek zor değil. Gülümseme bile insanı fethedebilir. Zor olan bir kez girdiğin gönülden çıkmaktır.
Aşk gibi mi?
Valla siz aşk deyin, ben dostluk diyeyim. İkisi de sevgi ister, güven ister, sadakat ister.
Aldatmadın mı?
Öldürürüm seni. Ben neyi kimi aldattım?
Ayşegül belki sen beni aldatmadın ama sen bizi aldattın be. Bizi aldattın be.
Ölmüştün, ölmüştün.
Sen de ölseydin.
Denedim. Denedim, olmadı.
Her videoda ölmemi istiyorlar ama yaşamak için bir sebebim var. Bu yüzden kimse beni öldüremez. Allah'ım ya.
Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevden?
Kahkahası bol olan insanların yüzüne iyi bak doktor. Onların gözleri mezar taşı gibidir.
Ya kız şöyle bakıyorlardı yani, öyle görüyorlardı. Bilmiyorlardı çünkü içerisini. Bu kızın neler yaşadıklarını, nelerden geçtiklerini, neden böyle gülüp eğlenip yaramazlık yaptığını bilmiyorlardı. Ben bu kadar güçlü kalabildiysem her...
Çık artık, istemiyorum seni.
Çok seviyorum lan seni. Olmuyor lan. Geçmiyor, çıkmıyor içimden. Yapamıyorum ben. Ben yaşadığım sürece senden vazgeçmeyeceğim.
Sen benim için çoktan öldün. Ben seni çoktan gömdüm.
Ayrılıklar zormuş beni hasret yok.
Şimdi gideceğim, itiraf edeceğim.
<laughs> Ben ne desem gidip itiraf edeceksin zaten.
Allah Allah. Nereden biliyorsun?
O yüzden seviyorum çünkü seni.
Anlamaz bu kalp hayatın anlamı, sensiz yaşamaz bu kalp.